Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde hidrokarbonları sınıflandıracağız. Ne demek olduğunu öğreneceğiz. Başlayalım o zaman. Yapısında sadece, bakın burası çok önemli. Yapısında sadece karbon ve hidrojen atomu bulunduran bileşiklere biz hidrokarbon diyeceğiz arkadaşlar. Zaten buradaki hidro, bakın hidro, hidrojenden, karbon da zaten tabii ki kimden gelecektir? Karbondan gelecektir. Bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Karbon ve hidrojenin yanı sıra oksijen, azot, ne bileyim fosfor, kükürt gibi başka bir atom varsa bu kesinlikle bir hidrokarbon bileşiği değildir. Onun sınıfı ayrıdır arkadaşlar. Hidrokarbonları kendi içerisinde bakın alifatik hidrokarbonlar ve aromatik hidrokarbonlar olarak yine gruplandırabiliriz. Alifatik hidrokarbonlar dediğimiz arkadaşlar yapısında benzen halkası içermeyen hidrokarbonlardır. Bakın şurada benzen halkasını görüyorsunuz. 6 karbondan oluşmuş bir halka ve içerisinde de 3 tane çift bağ var. Daha sonra aromatik hidrokarbonları incelerken bunun detayına da ineceğiz arkadaşlar. O zaman şöyle diyebiliriz aromatik hidrokarbonlar içinde yapısında benzen halkası içeren hidrokarbonlardır. Benzen halkası varsa aromatik, benzen halkası yoksa biz bunlara alifatik hidrokarbonlar diyeceğiz, tamam? Alifatik hidrokarbonlara geldiğimizde yine kendisini doymuş hidrokarbonlar ve doymamış olarak adlandırabiliriz, ikiye ayırabiliriz. Doymuş hidrokarbonlar demek karbonlar arasındaki bağların tamamı tekli bağdır ve bu bağlarda arkadaşlar sadece ve sadece ne bağlıdır? Hidrojen bağlıdır. Mesela buna bir örnek verirsek diyelim ki 2 karbondan oluşmuş bir yapı yazacağım. Bunun alkan olabilmesi için, yani doymuş olabilmesi için maksimum sayıda hidrojen içermesi gerekiyor. Yani bu ikisi arasında, karbonlar arasındaki bağları çıkarttığımızda geriye kalan tüm bağların hidrojenlerle bağlı olması lazım. Yani bu durumda burada bir hidrojen, burada bir hidrojen, burada bir hidrojen. Aynı şekilde diğer karbonumuzun da hidrojenleri bağladığımızda arkadaşlar açığa çıkan yapı bir alkan, yani doymuş yapıdır. Tamam mı? Dikkat ederseniz bu doymuş yapılarda arkadaşlar tüm bağlar tekli bağlardır. Ve bu tüm bağlarda, yani karbon arasındaki bağları çıkarttığımızda geriye kalan bağlarda sadece hidrojen bağlıdır. Doymamışlara geldiğimde ise bunları da alkenler ve alkinler olarak ayırabiliriz arkadaşlar. Burada bakın doymuşlarda sadece tekli bağlar varken Doymamış yapılarda çoklu bağlar vardır. Tamam mı? Yani ikili bağ olabilir, üçlü bağ olabilir. Fark etmez. İkili bağ içerenler, yani çift bağ içerenlere biz alkenler adı diyeceğiz. Üçlü bağ içerenlere ise alkinler diyeceğiz. Tabii bu çiftli bağ ya da işte üçlü bağ karbonlar arasında olması gerekiyor arkadaşlar. Zaten başka bir ihtimal de yoktur yani. O zaman mesela şu iki karbonlu bir alken yazmak istiyorsam, bakın karbonlar arasında ne koydum? Bir tane çiftli bağ koydum. Geriye kalan bağlar, mesela bu karbonun şu an iki tane bağı var değil mi? İki tanesi eksik. Bu geriye kalan iki bağ ise nedir arkadaşlar? Hidrojenle tamamlanmıştır. Gördük değil mi yapıyı? Alkinler ise karbonlar arasında en az bir tane üçlü bağ içerecek. O zaman bunun için bir yapı yazalım. O halde iki karbonlu ise kesinlikle bunun arasında bir tane üçlü bağ olması lazım. Bu durumda karbonlarımız şu an 3 bağ yapmış. Geriye kalan bağları da hidrojenle ne yapıyorum? Tamamlıyorum. Şimdi bu durumda baktığımızda arkadaşlar bu alifatik hidrokarbonlardan hidrojen sayısı maksimum düzeyde olanlar gördüğünüz gibi alkanlar oluyor. Bir az alkenler, en az sayıda hidrojen içerenlerin ise alkinler olduğunu rahatlıkla ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. Tabii ki bunları daha detaylı sonrasında inceleyeceğiz arkadaşlar. Aromatik hidrokarbonlara baktığımda ise tek halkalı ve bitişik halkalı olmak üzere ikiye ayırıyorum. Tek halkalı bu tek bir halka içeriyordur. O da zaten arkadaşlar nedir? Benzendir ki benzenin yapısını şurada çizmiştim zaten. Bitişik halkalılara mesela naftalin ya da antreseni örnek verebiliriz. Mesela naftalin yapısında iki tane benzen halkalı bir halkası birbirine bitişmiştir. Yani hemen şurada mesela çizeyim. İki tane benzen halkasını birbirine bitiştiriyorum. Tabii ki bunların çoklu bağlarını da benzenin mutlaka ne yapmam gerekiyor? Koymam gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu yapı bana naftalini gösteriyor. Burada iki tane benzen halkası var. Tamam mı? Antresen ise antresende bu sefer 3 tane benzen halkası birbirine bitişik şekilde. Yine bunun tabii ki çoklu bağlarını da yerleştirelim. 3 tane benzen halkası birbirine bu şekilde bitişik yapışıksa arkadaşlar antresen, 2 tane benzen halkası birbirine yapışıksa naftalin, bir tane benzen halkası bir zaten yapışık olamaz. Bir tane benzen halkası içeriyorsa buna da ne diyeceğim? Tek halkalı aromatik yapı diyeceğim. Şimdi o zaman gruplandırmamızı yaptıktan sonra artık alkanlardan başlayabiliriz. Şimdi ne demek alkanlar arkadaşlar? Alkanların diğer bir ismi parafinler olacak. Peki parafin ne demek arkadaşlar? Parafin demek tepkimeye girme isteği az demektir. Alkanların da zaten tepkimeye girme istekleri az olduğundan ötürü biz onlara bu ismi veriyoruz. Şimdi özelliklerine baktığımızda bir alkan moleküllerinde arkadaşlar tüm karbon atomları birbirlerine tek bağ ile bağlanmıştır. Bakın bir yapı oluşturmaya başlayalım.
Bakın ne yaptım? Karbon atomlarını birbirlerine tek bağ ile bağladım. Karbon atomları sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Çünkü karbon atomları 4 bağ yapacak ve ben karbonları birbirlerine bağladıktan sonra geriye kalan eksik olan bağları hidrojenle tamamlayacağım. Bakın mesela şu karbona dikkat edin. Bu karbonun bir tane bağı var değil mi şu an? Geriye 3 tane bağ eksik. Bu karbonumuz ise bir burada bir burada 2 bağ yapmış. Geriye 2 bağ eksik. Bu karbonumuz 2 bağ yapmış, 2 bağ eksik. Yine son karbonumuz tek bağ yapmış, 3 bağ eksik. Şimdi bu durumda bakın her bir karbonun etrafındaki doğrultuları sayacak olursak 1 doğrultu, 2 doğrultu, 3 doğrultu, 4 doğrultu. sp3. Aynı şekilde şunu sayalım. 1 doğrultu, 2 doğrultu, 3 doğrultu, 4 doğrultu. 1 doğrultu, 2 doğrultu, 3 doğrultu, 4 doğrultu. 1 doğrultu, 2, 3, 4 doğrultu diye diye her bir karbonun etrafında 4 tarafta elektron yoğunluğu olduğu için hepsinin tüm karbon atomlarının bir alkanda ben sp3 hibritleşmesi yapmış olduğunu burada rahatlıkla görebiliyorum. Doymuş hidrokarbonlardır ki karbonlar arasında çoklu bağ olmadığı da bana yine bunun doymuş bir yapı olduğunu gösteriyor. Peki ben bir alkanı genel formülle göstermek istiyorsam arkadaşlar bakın genel formülümüz CnH2n+2. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Bakın burada karbonun sayısını n ile gösterdim. Sizin karbon sayısı n ise hidrojenin sayısı bakın 2n artı 2. Yani hidrojenin sayısı karbonun sayısının 2 katından 2 fazla demektir. Mesela yine şu örnekte görelim. Bakın karbon 1, 2, 3, 4 tane karbonumuz var değil mi bizim burada? 4 tane karbonum varsa hidrojenlerin sayısı bir alkan molekülünde 2n artı 2, yani buradaki n yerine 4 yazarsam eğer 2 kere 4 8 artı 2'den 10 tane hidrojen olması gerekiyor. C4H10 yapısı hidrojen sayısının karbon sayısının 2 katından 2 fazla olduğu için bana bir alkan yapısını gösterecektir. Mesela bakın hidrojenlerimizi yerleştirdiğimizde her bir bağ hidrojenleri koyduğumuzda sayabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gördünüz değil mi? 10 tane hidrojenim olmuş oldu. Ya da mesela diyelim ki C5. Bakın bu sefer de N yerine 5 koyuyorum. C5, H, N yerine bu sefer 5 koyduğumda 2 kere 5 10 artı 2 12 hidrojeni olması lazım. Ya da C3 diyelim. Bu sefer N yerine 3 koyuyorum. 2 kere 3 6, 2 daha 7, 8 tane ne olması lazım burada? Hidrojen olması lazım. Böylelikle alkanları genel bir şekilde formülize etmiş oluyoruz arkadaşlar. Hidrojen atomu sayısı en fazla Bakın çünkü karbon atomları arasında tek bağ var ve geri kalanları hidrojenle dolduracağım için bu moleküllerde hidrokarbonlar arasında en fazla sayıda hidrojeni elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Her alkan bir öncekinden bir CH2 grubu kadar farklıdır. Yani diğer bir ifadeyle alkan molekülleri homolog sıra oluştururlar ya da homolog seri oluştururlar diyebiliriz. Peki bu ne demektir? Bakın mesela en küçük alkanımızdan başlayalım. En küçük alkanımız bir karbonlu değil mi? Bir karbon. Yani n yerine burada 1 koyuyorum. O zaman hidrojenin sayısı kaç olmalı? N yerine 1 koyduğumda 2 kere 1 2, 2 daha 4. 2'ye çıkartalım karbon sayısını C2. O zaman hidrojen sayısı 2 kere 2 4, 2 daha 6 olması lazım. C3'ü 3 karbonluyu yazmıştık zaten. 4 karbonluyu da yazmıştık. 5 karbonluyu da zaten yazmıştık. Bunları yazalım ve inceleyelim. Homolog seri ne demek? Şimdi burada CH4 ile C2H6 arasındaki formüle baktığımda arkadaşlar C2H6'da CH4'ün nazaran bir karbon daha fazla değil mi? Aynı şekilde hidrojenlere baktığımda metanda 4, diğerinde ise 6 hidrojen görüyorum. Yani 2 tane hidrojenimi fazla olduğunu görüyorum. Yani bir sonraki alkana geçerken bir öncekinin üzerine CH2 daha ekliyorum. Mesela bakın C2H6'ya bir CH2 ekleyelim. Burada 2 karbon vardı. Bundan da bir tane gelecek. Bakın C3. 6 hidrojen vardı. Bir de bunu koyarsam 2 hidrojen daha koyarsam 8. C3H8. Yani bir öncekinden yine bir CH2 grubu kadar daha fazla olmuş oldu. Aynı şekilde diğerine geçtiğimde bakın C3H8'in üzerine CH2 ekleyelim. Yani karbon sayısını 1 arttırdım. C4. Hidrojen sayısını da 2 arttırdığımda H10 olduğunu görüyorum. Yani yine bu ikisi arasında bir CH2 grubu kadar fark var. Bu sıralama işte arkadaşlar bize homolog seriyi ifade ediyor. Devam edelim. Apolar yapıya sahiptirler. Bakın burası benim için önemli. Biz zaten ne demiştik? Organik bileşiklerin polarlıkları ya da apolarlıklarından bahsederken dedik ki sadece karbon ve hidrojen içeriyorlarsa bunlar apolardır demiştik değil mi? Hidrokarbonlar da sadece karbon ve hidrojen içerdiklerinden ötürü apolar yapıya sahip olacaklar. Alkanlar da tabii buna dahil. Molekülleri arasında bakın türler arası etkileşimleri hatırlayın arkadaşlar. Apolar moleküller kendi aralarında tek bir bağ kurabiliyorlardı değil mi? Bu bağda biz ne isim veriyorduk? London kuvvetleri adını veriyorduk. O zaman alkanlar madem ki apolar, o zaman bu molekülleri bir arada tutan kuvvete ben London kuvvetleri adını vereceğim.
Suda çözünmezler. Zaten çözünme kurallarından bir tanesi çok genel olarak ifade edeceksek benzer benzeri çözer. Bu ne demektir? Polar moleküller polar çözücülerde, apolar moleküller ise apolar çözücülerde çözünür. Şimdi benim alkanım apolar bir yapı. Suya baktığımda bakın suyun Lewis formülünü hemen hızlı bir şekilde çizecek olursam Lewis formülünü çizdim. Bakın merkez atomumuzun üzerinde bağa katılmamış elektron çiftleri var. Merkez atomun üzerinde bağa katılmamış elektron çiftleri olması polar olduğunu gösterir. Alkan molekülü apolar, suyun kendisi polar. Bunlar birbiriyle benzer değil. Dolayısıyla birbiri içerisinde çözünmezler diyeceğim. Sadece organik çözücülerde çözünürler. Bakın şurası yine benim için çok önemli arkadaşlar. Karbon atomu sayısı arttıkça sudaki çözünürlükleri azalır. Neden? Çünkü o apolar yapı daha da belirgin hale geliyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Bir diğeri karbon atomu sayısı arttıkça bakın kaynama noktaları artar. Bunların biraz sonra sebeplerini açıklayacağım. Dallanma arttıkça kaynama noktaları azalır. Bakın şimdi o zaman şu birinci yargımızı inceleyecek olursak karbon atomu sayısı arttıkça suda çözünürlükleri azalır demiştik. Şimdi şurada bakın alkan moleküllerime baktığımda 2 karbonlu, 3 karbonlu ve 4 karbonlu alkanları görüyorum. Karbon atomu sayısı şu doğrultuda, yani bu tarafa doğru giderken artıyor değil mi? Burada karbon atomu sayısı arttıkça suda çözünürlüğü azalacak. Yani C4H10 molekülü suda daha az çözünecek, bunlar arasında daha az çözünmeyi gösterecek. Karbon sayısı az olan bu ise etan molekülümüz ise suda diğerlerine nispeten bir tık daha fazla çözünecek diyebiliriz. Bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Karbon atomu sayısı arttıkça kaynama noktaları artar. Bakın bunun sebebi nedir? Bakın bunun sebebi aslında bu apolar molekülleri bir arada tutan London kuvvetleriyle ilgili bir durumdur. Biz London kuvvetlerinin şöyle bir özelliği olduğunu hatırlıyor muyuz arkadaşlar? London kuvvetleri molekülün mol kütlesine bağlıydı değil mi? Mol kütlesi arttıkça London kuvvetleri de artıyordu. O zaman ben bu molekülün karbon sayısını arttırdıkça bakın hem karbon sayısı artıyor. Otomatikman karbon sayısı artınca hidrojen sayısı da artacaktır değil mi? Yani ekstradan fazla atomlar var. Yani molekül kütleleri gittikçe artmış olacak. Burada molekül kütlesi bu doğrultuda, yani CH4'ten C3H8'e giderken molekül kütlesi artacak. Bu molekül kütlesinin artması otomatikmen London kuvvetlerini arttıracak.
London kuvvetleri artacak. London kuvvetleri artarsa bu molekülleri bir arada tutan kuvvetler arkadaşlar ne kadar sıkı olursa, ne kadar güçlü olursa benim o molekülleri birbirinden ayırmam zor olacak demektir. Kaynatabilmek için de zaten ne olacaktır arkadaşlar? Molekülleri birbirinden ayıracağım, değil mi? Moleküller birbirinden ayrılacak, daha serbest bir hale geçecek. Buna biz kaynama diyeceğiz. Dolayısıyla London kuvvetleri artacak. Bu da benim onu sıvı faza geçirebilmem için daha fazla enerji vermem gerektiği anlamına geldiğinden ötürü kaynama noktasının da artmasına sebep olacak diyebiliriz. Diğer bir nokta dedik ki dallanma arttıkça kaynama noktaları azalır. Yine bu da London kuvvetleriyle alakalı bir durum arkadaşlar. Mesela bunu şöyle düşünün bakın. İki tane düz şekilde molekülümüz olsun. Bakın bu düz zincirli bir molekül olsun. Bu düz zincirli molekülün birbirlerine yakın durma ihtimali daha fazla, dikkat ediyorsunuz değil mi? Daha çok alandan, yani daha fazla yüzeyden birbirleriyle etkileşim kurabiliyorlar. Dolayısıyla çekim kuvvetleri de daha fazla oluyor. Moleküller birbirlerine daha yakın durabildiği için aradaki London kuvvetleri de daha fazla oluyor arkadaşlar. Ama ben buraya bir dal çizersem, mesela onu da şöyle gösterelim. Şurada bir tane dalım olsun. Bakın diğer molekülüme de yine bir dal çizeyim. Burada da bir dalım olsun. Bunların birbirlerine yaklaşma ihtimali bir öncekine nazaran daha az. Bakın şöyle düşünün. Bu yapının dalı bu olsun. Tamam mı? Bu da şu yapının dalı olsun. Bakın bu dal moleküllerin birbirlerine daha fazla yaklaşmasına engel oluyor. Dolayısıyla moleküller birbirlerine belli mesafede duruyorlar arkadaşlar. Bu aradaki mesafe açılınca da ister istemez arada bunları bir arada tutan kuvvetlerimiz, yani London kuvvetlerimiz azalıyor. London kuvvetlerinin azalması da arkadaşlar molekülün kaynama noktasının azalmasına sebep oluyor. Yani bakın şu ikisini karşılaştıracak olursam burada dal yok değil mi? Bu düzgün bir yapı, yani düz zincirli bir yapı. Burada ise dal var, daha küresel bir yapı. Dolayısıyla bu molekülün tabii ki bunlar arkadaşlar karbon sayıları aynıysa, burada dikkatinizi çekiyorum, karbon sayıları aynıysa. Mesela bunun 1, 2, 3, 4 karbonu var. Bu molekülün de 1, 2, 3, 4 karbonu var. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Sadece bu biraz dallanmış, bu ise düz olarak duruyor. Yani şu yapının molekülleri şu daldan ötürü birbirlerine belli bir mesafede dururlar. Aradaki çekimler azalır ve kaynama noktası daha az olur bu molekülün. Anlaştık mı? Gelelim. Genellikle diğer organik bileşiklere göre yoğunlukları daha düşüktür arkadaşlar. Bunu da buraya yine yazalım. İlk 4 üyesi gaz fazında. Bakın ilk 4 üyesi kim? 1 karbonlu olan CH4, 2 karbonlu olan <clears throat> C2H6, 3 karbonlu olan C3H8 ve 4 karbonlu olan C4H10. Tamam mı? Bunlar gaz. Bundan sonra 5 karbonlu ile 17 karbon arasında olanlar sıvı, 18 ve daha fazlası olanlar arkadaşlar katı halde olacak oda koşullarında. Renksiz, tatsız ve kokusuzdurlar. Polimerleşmezler, katılma tepkimesi vermezler. Bu şeyleri arkadaşlar işte polimerleşme tepkimesi, katılma tepkimesi vermesi, bunları kimyasal özelliklere geldiğinde inceleyeceğiz. Katılma tepkimesi vermemesinin sebebi de yapısında çoklu bağ içermediğinden ötürü arkadaşlar. Nötrdürler, asit ve bazlarla tepkime vermezler. Yanıcıdırlar ki çoğu organik bileşik zaten yanıcıdır. Kimyasal tepkimeye karşı ilgisizler, yani diğer bir ismiyle inert yapı gösteriyorlar. En küçük üyesi ki burada arkadaşlar organik bileşik sınıflarının mutlaka en küçük üyesi kim? Bunları bilmemiz gerekiyor. En küçük üyesi tek karbonludur. Yani metan. İsimlendirmelerini daha sonra zaten öğreneceğiz. Şimdi sorularımızı çözelim. Alkanlarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu bilgilerden hangisi hatalıdır? Karbon atomları, bir tane şuraya alkan molekülü yazayım. Karbon atomları arasında tek bağ var değil mi? Hidrojenlerin, karbonların eksik olan bağları da hidrojenle doldurulmuş olacak. Karbon atomları sp3 hibritleşmesi yapar. Bu doğru. Zaten bunu söylemiştik ama unuttuğunuz yerde arkadaşlar hemen bir tane mesela alkan molekül çizin. Artık hangi molekül sınıfıyla ilgili soru çözüyorsanız ondan bir tane çizin. Bu size yardımcı olur. <clears throat> Hemen bakıyorum herhangi bir karbona. Bakın karbon atomları arasında etrafında 4 tane, her ikisinde de hem bunda hem de diğerinde 4 tarafında elektron yoğunluğu olduğunu görüyorum. Yani sp3 hibritleşmesi yapacaklar. Apolar bileşiklerdir. Evet, bunu söylemiştik. Doymamış yapıdadır. Hayır arkadaşlar, karbonlar arasındaki tüm bağlar tekli olduğu için alkanlar doymuş yapıdadır. Karbon atomları, atomlar arası bağları sadece sigma bağıdır. Dikkat edin arkadaşlar, hem karbonlar arasında hem hidrojenler, karbon hidrojen arasında tek bağ var. Yani alkan molekülündeki tüm bağlar tekli bağlar. Biz ne demiştik? Atomlar arasında tek bağ varsa bu bağlar mutlaka sigma bağıdır demiştik değil mi? O yüzden bu da doğrudur. Karbon hidrojen arası bağlar sp3 s orbitallerin örtüşmesiyle oluşur. O zaman burada şimdi benim karbonum az önce söylemiştik. sp3 hibritleşmesi yapıyordu değil mi? Yani sp3 hibrit orbitalinde bulunan elektronu bağa katıyordu. Hidrojenin tek bir tane elektronu vardı. O da zaten 1s orbitalindeydi. O zaman bu iki orbital örtüşerek bir karbonla bir hidrojen arasındaki bağı oluşturacaktır. Yani bu ifade de doğru. O zaman cevabımız yalnız 3'tür diyorum.
Diğer sorumuza bakalım. Yukarıda verilen moleküller ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bir yönlü ok yönünde, yani şu tarafa doğru giderken kaynama noktası artar demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, bu tarafa doğru giderken benim moleküllerde karbon sayısının arttığını görüyorum değil mi? Şimdi karbon sayısının artması demek bu molekülün daha büyük, yani daha ağır hale geldiğini gösteriyor. Yani mol kütlesi bunların artıyor demektir. Mol kütlesi artıyorsa molekülleri bir arada tutan London kuvvetleri artar. Bu da otomatikmen kaynama noktasının bana artacağını gösterir. İki yönlü ikinci ok yönünde London kuvvetleri azalır. Şimdi ikinci ok yönünde bu tarafa doğru giderken bu sefer benim bakın C3 karbonu, 2 karbonu, 1 karbonu. Karbon sayım azalıyor. Karbon sayısı azalınca molekülün mol kütlesi azalıyor. Bakın hatta buradan hesaplayabiliriz de arkadaşlar. Mesela CH4'te karbon 12 gram, hidrojenlerden toplam 4 gram kütle gelecek. Bu 16 gram bunun mol kütlesi. C2H6'ya baktığımda ise 2 karbonlardan 24 gram kütle, 6 hidrojenden 6 gram kütle, toplam 30 gram edecektir. Yani bu tarafa doğru mol kütlesinin azaldığını rahatlıkla görebiliyorum. Mol kütlesi azalıyorsa London kuvvetleri azalıyor demektir arkadaşlar ki zaten ben de London kuvvetleri sormuş. O zaman bu da yine doğrudur diyorum. Suda çözünürlükleri arasındaki ilişki ne demiştik? Bakın çözünürlük ile ilgili karbon sayısı arttıkça çözünürlük azalır. Niye? Çünkü apolar yapı daha baskın hale geliyor arkadaşlar. O zaman karbon sayısı az olanın suda daha çok çözünmesi gerekiyor. CH4'ün karbon sayısı daha az, o zaman suda daha fazla çözünecektir. Propanın ise karbon sayısı daha fazla, o zaman suda daha az çözünecektir. Yani bu ifademiz de doğru olmuş oldu. Son sorumuzu zannedersem çözeceğim ve dersi bitireceğim arkadaşlar. Yukarıda bazı bileşiklerin kaynama noktaları verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakın metanın kaynama noktası eksi 161,6 derece. Diğer 4 karbonlu alkanımız yine bu da arkadaşlar dikkat ederseniz bütan eksi 1 derece. Yine 1, 2, 3, 4 karbonlu dikkat edin. Hem bu 4 karbonlu hem de bu 4 karbonlu ama kaynama noktaları arasında belli bir fark var. Dikkat ettik değil mi? Buna göre diyor ki molekül kütlesi arttıkça kaynama noktası artar. Şimdi 1 karbonludan 4 karbonluya geçiyorum arkadaşlar. Yani şu ikisini ya da şu ikisini fark etmez. Kıyasladığınızda bu ikisi arasında karbon sayısı artmış. Yani mol kütlesi artmış. Yani London kuvvetleri, mol kütlesi arttığından ötürü London kuvvetleri artıyor. Dolayısıyla kaynama noktasında artmış olması lazım ki eksi 161'den bakın eksi 1'e kadar ne yapmışız? Çıkmışız. O zaman bunu ben buradan ne yapabiliyorum? Çıkartabiliyorum. Mol kütlesi arttıkça kaynama noktası artıyor.
Dallanma arttıkça kaynama noktası artar. Şimdi sadece dallanmayı inceliyorsam burada karbon sayıları eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela az önce dedik bu 4 karbonlu bir alkan, bu da 4 karbonlu bir alkan, değil mi? Bu ikisi arasındaki tek fark ne? Bakın bu dümdüz bir zincir. Tüm karbonlar birbirleriyle bir zincir oluşturacak şekilde bağlanmış. Burası ise öyle değil. Bakın şu düz zincir, şurayı kabul edersek eğer bu düz zincire bir karbon atomu bağlanmış. Yani bu bana bir dallanma. Tamam mı? Yani o zaman dallanma oldukça bakın bunun kaynama noktası -1, bunun -11,7. Dallanma demek ki kaynama noktasını arkadaşlar ne yapacak demektir? Azaltacak demektir. Çünkü azalmış -1'den -11'e. Bu yanlış. Karbon sayısı arttıkça moleküller arası çekim kuvvetleri artar. Bakın bunu az önce söylemiştik. Karbon sayısını arttırıyorum. Mol kütlesi artıyor ve London kuvvetleri yani çekim kuvvetleri artıyor. Bu da doğru cevabımız 1 ve 3 olacak. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.